Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hasan. Bu videoda sizlerle beraber yeni kaskımla bir akşam sürüşü deneyimi elde edeceğiz. Zaten kaskın arkasında da ışık olduğu için çok daha iyi olmuş oldu. Şimdi yola çıkıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi bisikletin e, faydalarından biri de hani bayır aşağı olduğu yerlerde kaldırımdan ufak tefek trafikleri aşabiliyorum. Akşam üzeri çıktığım için, e, özellikle cuma akşamı olduğu için trafikte arkadaşlar. Şimdi kaskı böyle bir durup çekeceğim. Yavaşça göreceksiniz şimdi siz zaten. Gördüğünüz gibi kask güzel. Arkasında da bir ışık var böyle sanki ense tarafında. İki taraflı da hani aydınlık ve biraz da karanlık ortamda çektim. Sizinle paylaşıyorum. Bu arada arkadaşlar bayırlarda ben molalıyorum. Mecburen öyle yapıyorum. Böyle dikine bayırlarda. Bir de sizin için nabız ölçümümü kaydettim. E, saatimle. E, bayırda olduğunda bayağı hızlı atıyor. Zaten güp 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 şeklinde çıkıyorum bayırları bayağı yani. Dedim yani hazır bir kaydedeyim. yüz yirmi yedi çıktı gördüğünüz gibi. Bilerek soluklanıyorum ki hepten e, nasıl söyleyeyim, kendi kendime boş yere havale mi diyeyim, panik atak geçirtmeyeyim mi diyeyim artık. Kalp atışım o kadar hızlanıyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Bayırı çıkarken genelde asfalt yoldan gitmeyi tercih ediyorum ama gördüğünüz gibi bazı yerlerde trafikten dolayı yalpalayarak çıkma riskinden dolayı arabadan ziyade bazen kaldırımı tercih ediyorum gördüğünüz gibi. Ama şimdi şöyle bir fikir çıkmasın arkadaşlar. Kullanmayanlar için diyeyim en azından. Bayırda kaldırımla çık-, kaldırımdan çıkmak çok zor olabiliyor. Sürtünmesi daha fazla ve tırtıklı yol daha fazla olduğu için. Onun için asfaltı tercih etmek zorunda kalıyorum ama e, daha demin gördüğünüz gibi kaldırımı tercih etmek zorunda kaldım. Arabaların kalabalığından ve yolun darlığından, hani bayırı çıkarken yalpalarken arabaları sürtmemek için o şekilde bir tercihte bulundum. E, bu şekilde bir deneyim elde etmiş oldum arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve kaskımla, bisikletimle beraber yolun bitişinde bir fotoğraf paylaştım. Instagram hesabıma girerek onu da e, likelayıp bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.